Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Mevlüt Kandili olduğu için güzel bir helva tarifi vermek istedim. Bütün İslam aleminin Mevlüt Kandilini kutluyorum. Dualarda buluşmak dileğiyle diyorum ve tarifime geçiyorum. Şeker miktarını damak tadınıza göre eksiltebilirsiniz. iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı da su ekliyorum ve daha sonrasında da ocağıma alıyorum. Ocağımın küçük gözünü kullanıyorum ve kısık ateşte kaynamasını sağlıyorum. Şerbetimizi de tatlı şerbeti gibi dakikalarca kaynatmamıza gerek yok. Ocağımızı kısalım ve kaynayana kadar arada sırada da karıştırın ve şekerimiz erisin. Sonrasında da ocağınızı kapatın. Yağ olarak ben yetmiş beş gram tereyağı kullanıyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Yağımızı eritelim. Daha sonrasında da üzerine iki su bardağı da unumu ekliyorum. Unumuzu ekledikten sonra da karıştırma hareketini bırakmadan rengi dönene kadar kavurmamız gerekiyor. Unumuzu da kısık ateşte kavurmamız gerekiyor. İlk önce böyle un ıslanana kadar iyice karıştırdım. Gördüğünüz gibi yağın tamamını çekmiş ve kuru bir şekilde görünüyor ama bu sizi korkutmasın. Ee, Türkçe biz mutfakta bir terim kullanırız. Yağı kustu deriz. Yani bu işlemi devam ettirdiğiniz sürece sonrasında zaten göreceksiniz yağı tekrardan kusacak ve akışkan bir hal alacak. Daha sonrasında da kavurma işlemine bir yandan devam edin ve karıştırın. Söylemiş olduğum şey buydu. Gördüğünüz gibi yağı kustu ve akışkan bir hal aldı ve rengi değişene kadar kavurmaya devam edelim. Bir yandan unumuzu kavurmaya devam ederken şerbetimizin kaynama hareketini gördüyseniz ocağınızı kapatın. İstediğim rengi elde ettikten sonra şerbetiyle buluşturmadan önce ilk önce ocağımı kapatıyorum. Bir üç dakika ilk sıcaklığı geçmesi için biraz bekletiyorum. Daha sonrasında da şerbetimi ekliyorum. Bu işlemi neden yapıyoruz? Gerçekten çok sıcak olduğu için şerbet eklediğiniz zaman hem çok fazla buhar yapıyor hem de sıçrama yapabilir, yanabilirsiniz. O yüzden bir üç dakika karıştırın, birazcık ılısın. Daha sonrasında da şerbetini ekliyorum. Şerbetini ekledikten sonra ben ocağımı yakıyorum ve kısıyorum. Daha sonrasında da hızlı bir şekilde karıştıralım. Helvamın şerbetini ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Çünkü topaklanma olabilir. Bir yandan karıştırın. Zaten kaynadıkça da yavaş yavaş şerbetin tamamını çekecek ve koyulaşacak. Eğer helva seviyorsanız yarım saatte hazır olacak. Gerçekten çok güzel bir helva oluyor. Güvenle deneyin.
Karıştıra karıştıra gördüğünüz gibi şerbetin tamamını çekmesini sağladım. Birazcık da ben böyle nemli bırakıyorum. Daha sonrasında ocağımı kapatıyorum. Bir tane kapak kapatıyorum. yirmi dakika dinlendiriyorum. Sonrasında da servis yapıyorum. Bu dinlenmiş hali gördüğünüz gibi istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. İster kaşıkla çıkartın kalıbını, isterseniz benim gibi kelepçeli kalıba da basabilirsiniz. Biz tarif verenler için görsel gerçekten çok önemlidir. Sizlere sunabilmek için de birazcık böyle özeniyoruz. Normalde hani bu kadar süslemenize de gerek yok. Normal bir tabağa koyarak kaşıklayabilirsiniz de. Eğer helva seviyorsanız gerçekten ipek gibi muhteşem bir dokusu var. Lezzeti de lezzet garantili, güvenle deneyin. Rengini görüyorsunuz, siyahın üzerinde çok daha güzel görünüyor. Kalıba bastıktan sonra kalıbını çıkarttım. Daha sonrasında da pasta dilimi gibi kestim. Eğer evinizde kuru yemişiniz varsa bu şekilde kenarlarını da süsleyebilirsiniz. Ben fındık kırıkları ekledim. Süslemesini yaptıktan sonra buzdolabına kaldırır bir saat dinlendirirseniz pasta dilimi gibi çıkartması çok daha kolay oluyor. Ben sizlere yayını yetiştirebilmek için hemen dokusunu gösterdim. Gerçekten muhteşem oluyor. Güvenle deneyin. Tekrardan hepinizin Mevlüt Kandilini kutluyorum. İsteğe bağlı kaşıkla üzerine böyle desen de yapabilirsiniz. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.